Evet sevgili İkizler Burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin diyorum. Bakalım bu hafta itibariyle İkizler Burcu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet İkizler Burcu, her hafta bir yol. Gene yollardasın. Yani ne kadar çok gezmeyi seviyorsun böyle. Yani ve bir yolda bir kişiyle buluşma, karşılaşma söz konusu. Evet İkizler Burcu. Neye evhamlandım bu kadar? Benim durumum ne olacak? Eyvah, böyle bir telaşe, bir panik, bir şey oluşmuş sende. Ama ferah, aydınlık. Yani sıkıntılı bir durum yok. Öyle senin panikleyeceğin kadar. Boşu boşuna bir evham yapmış gözüküyorsun. Yolun ağzında toplanan 1, 2, 3, 4 akraban var ve bu akrabalarının yanına gidiyorsun. Sen de koşturuyorsun. Orta bir yerde buluşuyorsunuz. Bir kutlamalar, bir kadehler, bardaklar, yani ailecek bir ne bileyim bayram, belki bayram kutlaması, işte bir toplaşma var. Belki bu iş arkadaşların olabilir, bilemiyorum. Ama 1, 2, 3, 4 aydınlıklı yol, 4 aydınlıklı haber. Güzel ama kalbini yani bir karartmışsın sevgili İkizler Burcu. Ve uzaktaki bir haneden gelen haberler seni şaşırtacak. Burada sanki harfler çok var. M harfi var. M harfli birinden bir haber alacaksın ve şaşırıyorsun yani. Allah Allah diyorsun. Nasıl böyle olmuş olabilir diyorsun. Ve burada E ve C harfleri var. Yani karşındaki haneler çok karmaşık. Burada rol yapan, yani karşı hanede rol yapan bir insan var. Sürekli böyle hani gözlerini de böyle kapatmış. Yani arkasını dönmüş, kulak takmış. Hani sanki böyle bir rol kesiyor yani. Numaralar yapıyor filan. Şeytan gibi bir şey. Yani bir numara çeviriyor bu insan.
Ama bilmiyorum. Yani sana yalan söylüyor olabilir. Belki sen haber verdin, geleceğim dedin, bir şey dedin ama başka şeyler söylüyor bu insan. Yani atıyorum orada ama yokuz diyor mesela falan. Yani böyle değişik olaylar var. Evet, sen ama bunun dışında çok fazla seyahatler, yollar, rakamlar çok yazıyor burada. 565 1500, yani neler neler bir rakamlar dönüyor, bir şeyler. Çok ferah, çok aydınlık ama dediğim gibi karşı hanelerde sana yalan söyleyen insanlar var. Hani güvenme. Onlardan zaten ne bileyim. Evet, seni de bir ağırlayacaklar ama yani gidiyorsun, orada kalıyorsun ama biraz da böyle diken üstündesin, hissedeceksin. Yani tavırları veya yani bir şeyi mi belli edecekler bilemiyorum yani. Böyle bir durum. Belli edecekler yüzlerini, merak etme sevgili ikizler. Evet, sana gelen birileri var sevgili ikizler burcu. Aman böyle toplaşmışlar. 5 kişi sana geliyor. Belki sende kalacaklar, o da olabilir. Evet, bir de burada yani bir telaş içindesin. Evimi yerleştiriyorsun, neler yapıyorsun böyle bayan ikizler. Yani bir sanki çeyiz hazırlanıyor gibi bir şeyler. Yani daha çok el işçiliği olan şeyler var. Bayan ikizler toplaşmışsınız. Yani sergimi açacaksınız iki bayan, böyle bir şeyler. Yani değişik olaylar var. İş bekleyen ikizler burcu, İş olanakların sonuna kadar açılıyor. Ama şöyle söyleyeyim, hani iş yerinde kademe kademe 6 ayrı merci var. Sen bunların hangisinde olmak istiyorsan onda olma durumun var zaten. Yani hani en altı isteme derim çünkü en üstte sana ait aslında. Yani uğraşsan o da olacak falan gibi. Bilmiyorum. İsminde M harfi bulunan ikizler burcu. Durum bu şekilde gözüküyor. Resmi bir haber bekleyen ikizler burcu. Resmi haberin geliyor. Hani bu bir para olabilir, tapu olabilir, bilemiyorum. Yani atama olabilir.
Evet, böyle kayalıklı, hani deniz olmayan yerlerden bir seyahat söz konusu yani. Böyle arabaya atlıyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun, hep böyle dağ bayır, dağ bayır, nerelere gidiyorsun böyle bilemiyorum yani. Böyle bir seyahatlerim var sevgili ikizler. Evli olan ikizler burcu, yani kendi moralini bozduğun için etrafında canını sıkıyorsun açıkçası. Yani boş boş evhamlara kapılmaman gerekiyor. Bütün mesele senin yani evhamından kaynaklanıyor aslında. Ara sıra kendi kendine moralini bozuyorsun yani. Bak burada E5. Aklıma hemen şey geliyor. E5 karayolu diyorlar ya. Yani böyle bir yere seyahatin söz konusu demek ki, ne bileyim, böyle bir yazı yazdı burada. Yani çok böyle şey, manevi değeri olan bir yere gidiyorsun İkizler Burcu. Girerken de böyle bir titriyorsun sanki. Hani bu yurt içinde bir mesela türbe olabilir. Ha, yurt dışında da atıyorum Tibet'e gidip bir tapınağa girmek falan gibi veya tarihsel bir şey. Mısır'a gidip bir piramidin içine girmek gibi. Yani ha, Türkiye'deysen efendim mübarek bir zatı ziyaret gibi, ne diyeyim. Böyle bir halin var İkizler Burcu. Daha çok yani bu hafta itibariyle böyle bir manevi uğraşların artıyor. Bir terapi, bir şey, bir maneviyatın artışı, bunlar söz konusu. Yani bir de şunu söyleyeyim bak, senin için İkizler Burcu karşı hanelerde yarasalar, efendim suratını değiştirmiş şeytanlar bilmem ne falan filan, o ortamın içine gidiyorsun. Yani kalıyorsun orada ama yani ortam çok sıkıntılı ya. Ne bileyim, gitmen de gerekiyor. Sen bilirsin, bir şey diyemeyeceğim. Yani mümkün mertebe orada fazla uzun sürede durmaman gerekiyor. Evet, bayan ikizler. Sanki böyle Japon elbisesi, hani ne derler?
Kimono gömlek falan gibi öyle bir isteğin var senin. Yani hani böyle Çin, Japon kıyafetlerine özent, yani öyle bir şey alıyorsun yani kimono gibi bir şey. Onu giyiyorsun böyle ferah ferah. Belki bu şık bir elbise, bilemiyorum. Yani böyle bir isteğin varmış senin. Bunu giyiyorsun yani, alıyorsun. Ama çok dikkat çekiyor yani. Çok da hoş duruyor. Hoşuna da gidecek yani. Hah, aldım diyeceksin. Muradına eriyorsun yani. Sevgili İkizler Burcu. Evet, dediğim gibi İkizler Burcu için bu hafta yani orta bir alanda buluşup eskiyi yad etme, toplanma, akrabaların toplanması, hoş sohbetler, yani böyle bu tarz şeyler var. 5 ayın içerisinde de gerçekleşecek bir olay var. Hani aydınlığa kavuşması, ne bileyim beklediğiniz, düşündüğünüz şeylerin aydınlanması gibi. Sevgili İkizler Burcu. Belki bir toprak parçası alımın olabilir İkizler Burcu, onu söyleyeyim. Ufak bir arsa, arazi sanki yani orada da böyle tarımla mı uğraşıyorsun, bir şeyler bir şeyler. Böyle bir olaylar var. Evet, bir de balık gibi yüzüyorsun sanki. Yani yüzmeye mi gideceksin yoksa hani rızıkları mı toplayacaksın? Bu da olabilir. Hani uzun zamandan beri alman gereken meblağlar vardır. Bunları böyle bir bir topluyorsundur hani. Böyle bir dönem var İkizler Burcu. Bir de İkizler Burcu burada Ece yazıyor. Ece isminde veya yani bilemiyorum. Çok net sürekli bir Ece yazısı. Aile toplanması, koşuşturmacalar, böyle şeyler var. Ama iki yüzlü insanlara çok çok dikkat etmeni öneririm. Gerçekten burada maske takan bir kişi var yani gittiğin yerde. Yüzünde bir maske var bu insanın. Yani senle karşılaştığı zaman bu maskeyi takıyor. Orada kalıyorsun, ediyorsun, gidiyorsun ama yani fikri, niyeti çok çok farklı bu insanın. Evet, bir iş görüşmesine veya iş seyahatine çıkan bir ikizler burcu var. Yani bu seyahat güzel, ferah, aydınlık, olumlu gelişmeler oluyor. Yani hatta böyle bunu kutlamak için tamam diyorsun, işimi hallettim. Şöyle bir sırtını dayıyorsun ferah içinde. Şezlong'da mısın artık, bankta mısın, neredesin bilmiyorum. Böyle bir kendini dinlendirerek oh be kurtuldum diyorsun yani.
<clears throat> Çok ferah, güzel günler seni bekliyor İkizler Burcu. Evet, bir de tabağımıza bakalım. İkizler Burcu bir evcil hayvan alıyorsun. Yani bu kedi olabilir, belki bir köpek. <coughs> Onunla çok ilgileniyorsun. Hani böyle kucağına alıyorsun, seviyorsun. Çok 4 rakam var, dörtlü bir rakamda. Ya 4 gün sonra bilemiyorum. Ama bu yani bir haneden sana gelmiş olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, senin alman değil de birisi ilgilenemiyordur. Ya ben işte şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum, ilgilenir misin, bakar mısın diyor ve sen bakıyorsun. Ama seni çok rahatlatacak. Hani sana yoldaş oluyor. Daha çok kedi gibi. Biraz olsun hanem bu şekilde aydınlanıyor. Evet, bir de yine rakam yazdı burada 98 nokta işte 00, ne bileyim bu 98 bin mi 98 milyon mu bilemiyorum. Bir rakam, bu rakam da senin ayaklarının altında İkizler Burcu. Sevinç gözyaşlarım var. Onu da söyleyeyim. Çok çok güzel günler, aydınlık dönemler seni bekliyor sevgili İkizler Burcu. Bir ev alımı gündemde ve hanene ay doğmuş. Evet, şimdilik bu kadar sevgili İkizler Burcu. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.